Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle iki bin yirmi model Ford Transit Custom aracımızı inceleyeceğiz. Ee, egzoz geri dönüşüm e, olayını, egzoz temizleme, egzoz filtresi temizlemesi nasıl yapılır, bunları göstermeye çalışacağım. Bir yandan filtremiz temizlenirken e, bir yandan da aracın özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Aracımız kapalı kasa kamyonet tipi e, Custom. iki nokta sıfır litrelik bir motora e, doksan altı K V, e, yani yaklaşık yüz otuz beygirlik bir güce sahip. Şöyle kısaca göstereyim. Egzoz filtresi temizleme olayına geçmeden önce arkadaşlar e, birkaç e, konudan bahsetmem gerekiyor. Egzoz filtresini temizlemeden önce aracınızın camlarını açık tutun ve kaputunu açın. Çünkü çalışma esnasında e, etrafa koku ve ısı yayacak. Bu nedenle aracınızın kaputunu da açmanızı tavsiye ediyorum. Aracımız altı bin iki yüz kilometrede ve elektrik marşa sahip. Bir kere çevirdiğinizde kendiliğinden çalışıyor. Camımızı açalım. Şimdi aracımızın düğmelerinden destek alarak bakım kısmına giriyoruz. Burada yağ ömrünü görebiliyorsunuz. AdBlue'da ne kadar kilometrelik daha e, yakıtınız var, AdBlue'unuz var görebiliyorsunuz. AdBlue'nuzun seviyesinde, yani doldurmanız gereken minimum ve maksimum seviyeleri size belir-, belirtiyor. Şu şekilde de e, ibresel bazda e, AdBlue miktarını da size gösteriyor. Ayrıca gelişmiş ayarlardan cihazınızın bilgilendirmesini, kilitlerin otomatik açma kapatmasını, yani arka bagaj kısımlarının e, anahtara bağımlı açılıp kapanmasını da ayarlayabiliyorsunuz. Ya bir kapısı açıksa ve kilitlemeye çalışırsanız e, size otomatik olarak e, geri bildirim, korna çalarak geri bildirim yapıyor.
Sileceklerde hassas silme özelliği var. Sürücü desteğinde de arkadaşlar e, yokuş kalkış destek sistemi var. E, bunu istiyorsanız açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi egzoz filtresi temizleme olayına gelelim. Bakım kısmından egzoz filtresine geliyoruz. Ee, ben daha önce yapmayı denedim. Ee, aracınız yüzde seksen doluluk altında olduğu zaman egzoz filtresi temizleme olayı çalışmıyor. Sadece yüzde seksen ve üstünde olduğunda çalışıyor. Ama e, yol esnasında gittiğinizde tabii ki e, yüzde yüz, yüzde on beş, yüzde yirmi yani kullanımınıza ve e, aracınızı bulunduğunuz devire göre, e, yani uzun yolda gidiyorsanız belli bir devirde e, egzoz filtresi otomatik olarak kendini temizliyor. Ama ağırlıklı şehir içinde kullanıyorsanız egzoz filtresi e, doluyor ve tabii ki bu da otomatikman yakıtınıza ve e, performans düşüklüğüne neden oluyor. Şimdi egzoz filtresine tıkladığınızda normalde egzoz filtresi dolu ya da yüzde yüz dolu ya da yüzde yirmi dolu, yüzde seksen dolu gibi bir olay çıkıyor. Eğer yüzde yüz doluysa yaptım ben. E, OK'ye basılı tutuyorsunuz. E, egzoz filtresini temizlemek istediğinizden emin misiniz diye soruyor. E, devam etmek için OK'ye basılı tutun diyor. Direksiyondaki OK'ye basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra tekrar kararlı mısınız, yani konum güvenli mi, aracınızı e, çektiğiniz durduğunuz yer güvenli mi diye soruyor. OK'ye basılı tutuyorsunuz. Onay veriyorsunuz. Arkadaşlar bu aşamada egzoz filtresi temizliğimizi başlatmış bulunuyoruz. Ee, egzoz filtremizin temizliğine göre on beş dakika ile otuz dakika arasında sürebilmektedir bu temizleme işlemi. Bu ara, bu sırada aracımıza mümkün mertebe e, müdahale etmeyelim. Eğer ki müdahale etmek zorunda kalırsanız, e, sistemi durdurmak zorunda kalırsanız aracınız on dakika çalışmayacaktır.
altı ileri bir şanzımana sahip aracımız. Ee, ben konfor ve sürüş bakımından e, başarılı buldum. Ee, birkaç noktaya da değinmek isterim. Ee, maksimum sürat olarak e, yüz altmışa kilitlenmiş araç. Daha üzerine çıkmıyor. Ee, bununla birlikte <clears throat> beşten altıya atmak istediğinizde yaklaşık bir beş altı saniye e, aracınız iki bin devir civarında kalıyor. Oldu ki altıya atmazsanız debriyajdan ayağınızı bekletirseniz kendi kendine e, düşüyor. Ama ben bu enteresan bulduğum özelliklerinden bir tanesiydi. Bir de aracın şu özelliğine değinmek isterim. Araç e, tahminime göre e, yük taşıma olayından dolayı vites aralıklarında e, gaza tepkimesi yaklaşık bir iki saniye sürüyor. Yani aracınızı taktınız bire, e, gidiyorsunuz. ikiye attınız, üçe attınız. üçten debriyajdan ayağını çektiğinizde e, gaza bastığınızda aniden almıyor araç. Yani aniden fırlamıyor. E, yaklaşık bir iki saniye e, gecikmeli olarak gaza tepki alıyor ve yoluna devam ediyor. Bu da muhtemelen arkada yükün sarsılmaması ya da e, aracınızda yük varsa e, aracın herhangi bir yerine zarar vermemesi için böyle e, bir sistem yapıldığını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıyeten yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olursanız sevinirim. Ee, son olarak e, egzoz filtresi temizleme ile ilgili katalog bilgisini de sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca buradan da e, inceleyip bakabilirsiniz. Teşekkürler.